Sanayi devrimi sonrasında sömürgeciliğin tavan yaptığı, Avrupa devletlerinin Afrika topraklarında cirit attığı yıllardı. İngiltere ve Fransa önderliğindeki onlarca ülke, Afrika'nın bereketli yeraltı kaynaklarından faydalanmak için bir bir örgütlenmiş, bölgenin asıl sahibi olan Osmanlı'ya karşı silahlanmıştı. Yıllar içinde Osmanlı zayıflıyor, gücü azaldıkça da topraklarını bir bir kaybediyordu. Bir dönem Afrika kıtasının kuzey kıyılarının tamamına sahip olan imparatorluğun elinde sadece Trablusgarp, yani bugünkü adıyla Libya kalmıştı. Aynı dönemde siyasi oluşumunu Avrupa devletlerine kıyasla daha geç tamamlayan İtalya ise gözünü henüz işgal edilmemiş Afrika topraklarına dikti. Neredeyse tüm kıta çoktan zapt edilmiş, tüm devletler arasında paylaşılmıştı bile. Bir Avrupa devletine savaş açmaktansa güçsüz Osmanlı'ya savaş açmayı tercih ettiler. İtalya'nın deniz donanması konusunda yeni çalışmalar yaparak ordusunu genişlettiğini öğrenince şüphelenen Osmanlı bir haberciyle bunun sebebini sorsa da İtalya'dan olumsuz bir yanıt almamıştı. İtalyanlar bu durumun Osmanlı ile hiç alakası olmadığı konusunda güvence veriyor, Türklerle kesinlikle savaşmayacaklarını garanti ediyorlardı. Ta ki bir sabah Osmanlı'ya gönderdikleri ultimatoma kadar. Henüz birkaç gün önce yeminler eden İtalya, Osmanlı'dan Trablusgarp'ı boşaltmasını ve kan dökülmeden kendilerine teslim etmesini istiyordu. Elbette bu kadar kolay olmayacaktı. Ancak Osmanlı'nın askeri gücü neredeyse dibe vurmuş, Trablusgarp'ta sadece iki bin ordu mensubu kalmıştı. Resmi savaş ilanı ihtimalinde ise İtalyanlar Trablusgarp'ta kalmayabilir, hatta İstanbul'a kadar yürüyebilirdi. Yüzbaşı Mustafa Kemal ve Enver Paşa'nın da içinde bulunduğu bir grup gönüllü subayın Trablusgarp'a gitmesi ve bölge halkıyla gerilla tipi bir direniş vermesi planlandı. Savaş beklenmeyen şekilde başarılı geçiyor ve yüz bin kişilik İtalyan ordusu yetenekli Osmanlı subayları karşısında bir türlü üstün gelemiyordu. Nihayetinde Osmanlı'nın gücünü bölmeye karar vererek Ege bölgesinde yer alan on iki adayı işgal ettiler. Aynı dönemde çıkan Balkan Savaşı İstanbul hükümetinin elini kolunu bağlıyor, kader bir kez daha ağlarını örüyordu. Balkan bölgesi İstanbul'a daha yakın olduğu için buradaki bir mağlubiyet daha büyük sonuçlara yol açabilirdi. Üstelik üç yüz seksen dokuz yıldır sahip oldukları on iki adayı kaybetme riskiyle de karşı karşıyalardı. Bu sebeple Osmanlı Trablusgarp'tan vazgeçmek ve Afrika'daki son toprağını İtalya'ya teslim etmek zorunda kalacaktı.
Sonbaharın bile sert geçip kışın erken geldiği yıllardandı bin dokuz yüz on iki. on beş Ekim sabahı İsviçre'nin Uşi kentindeki devlet sarayında büyük bir hareketlilik vardı. Tarih boyunca Avrupa'nın tarafsız oyun sahası olan İsviçre, tarihi bir güne daha tanıklık etmek üzereydi. Saraya ilk olarak Pietro Bertolini önderliğindeki İtalyan heyet geldi. İtalya'nın ilk sömürge bakanı unvanına sahip olan Bertolini, beraberindeki İngiltere ve Fransa'nın sömürgecilik konusunda tecrübeli devlet adamlarını getirmişti. Osmanlı her ne kadar askeri olarak güçsüz olsa da masaya oturulduğunda tarihi çalımlar atabilecek riskli bir rakipti. Önemli olan savaşı sahada değil masada kazanmaktı. Derslerini iyi çalışmış olan heyet, Hristiyanlık ve sömürgecilik gibi kendilerine göre kutsal çatıların altında birleşmiş ve Osmanlı'yı köşeye sıkıştırmak için hazır duruma gelmişti. Konuların uzun uzun konuşulacağı, bazen günler, bazen de aylar alan bir süreç başlamak üzereydi. Ancak sömürgeciliğe bir an önce başlamak isteyen İtalya'nın beklemeye hiç de tahammülü yoktu. Uzun bir koridordan geçildi ve görüşmenin yapılacağı büyük salona girildi. Salonun ortasındaki büyük masada çeşitli dosyalar, kitaplar, planlar ve anlaşma maddelerinin yazılması için bekleyen bolca boş kağıt vardı. Bertolini karşısındaki görüntüden hiç de memnun değildi. Görüşmeyi daha küçük bir odada yapmak istiyordu. Sekreterin odasında görüşelim, dedi. Herkes şaşkınlıkla ona baktı. İki büyük devletin masaya oturacağı ve tarihe büyük etki edecek bir anlaşmanın görüşüleceği mekan için böyle bir yer talep edilmesini hiç kimse beklemiyordu. Küçük bir oda, küçük bir masa. Türkler baskı altında hissetmeli. Onlara ne zaman ne de düşünce şansı vermemeliyiz, dedi. Düşünce diğerleri tarafından mantıklı ve zekice bulundu. Odadaki ufak tefek eşyalar boşaltıldı ve ortalama boyutlarda bir masa getirildi. Mehmet Nabi Bey ve Fahrettin Bey'den oluşan Türk heyeti görüşme odasına giriş yaptığında şaşkınlıklarını gizleyemeyerek birbirlerine baktılar. Ancak ortada itiraz edilebilecek bir şey yoktu. Çünkü kaybeden tarafın fazla talep hakkı olmayacaktı. Eğer olacaksa da o hakkı bunun için kullanmayacaklardı. Balkan Harbi yüzünden Türklerin çaresiz kaldığını bilen İtalyan heyeti Osmanlı'dan vergi isteyecek boyuta kadar uzun bir talep listesi sundu. Osmanlı heyeti de kendi şartlarını ortaya koydu. İtalya'nın asıl amacı Trablusgarp'a sahip olmaktı. Osmanlı ise mecburen de olsa isteneni verecekti. Anlaşmaya göre Trablusgarp ve Bingazi'ye kağıt üzerinde özerklik tanınacaktı. Bölge Osmanlı'dan ayrılacak ve sözde kendi kaderini kendi belirleyecekti. Planın bir sonraki adımında ise İtalya yalnız başınaydı. Bölgede sembolik bir hükümet kurulacak ve İtalya'nın çıkarına çalışacaktı. Konu on iki adaya gelmişti. İtalyan heyeti adalar üstünde hak iddia etmediğini ve Osmanlı'ya geri verebileceklerini söyledi. Hatta Bertolini bir madde daha ekleyelim. Adalar bölgesi Osmanlı'nındır. Bunu kabul ediyoruz, diyerek kendilerine göre önemsiz olan bu kara parçaları üzerine konuşmak bile istemiyordu. Ancak Osmanlı heyeti adalara hemen sahip olmak istemedi. İtalya bölgeden çekilirse Osmanlı'nın güçsüz donanması on iki adayı elinde tutamayabilir, bu kez de Yunanistan'a kaptırabilirdi. Ve bu kayıp geri dönüşü olmayan bir yola girmek demekti. Hayır dedi Mehmet Nabi, adaları şimdilik istemiyoruz. Balkan Harbi sona erene kadar orada kalmaya devam edebilirsiniz.
Savaş sona erdiğinde de dostça çekilir ve bize bırakırsınız. Bu süreye kadar bölge kaynaklarından da faydalanabilirsiniz. Karşılığında da hiçbir şey istemiyoruz. Sözlerin sonuna gelindiğinde anlaşma imzalanmış ve İtalya masadan mutlak galip olarak ayrılsa da Osmanlı heyeti on iki adayı ellerinde tutmaya başardıklarını düşünerek bir nebze de olsa teselli bulmuştu. Ancak talih hiçbir zaman tersine dönmeyecek ve o gün itibariyle on iki ada bir daha asla Türklere ait olmayacaktı. Balkan Savaşı sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla adalar konusu unutulmuş, Osmanlı Devleti tabiri caizse canını kurtarmak için çalışmaya başlamıştı. İtalyanlar verdiği sözde durmamış ve adaları elinde tutmaya devam etmişti. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin resmen kurulduğu Lozan Antlaşması'nda adalar konusu hiçbir şekilde konuşulmamış, Türkiye, misak-ı milli sınırları içerisinde kalan bölgenin tamamen kendisine ait olması için çabalamıştı. Adalar yaklaşık on yıl önce Osmanlı tarafından İtalyanlara verildiği için Türkiye'nin burada hak iddia etme şansı da olmamıştı. Ancak Türk heyetinin başkanı İsmet İnönü anlaşma sırasında Gökçeada ve Bozcaada gibi çeşitli kara parçalarını Türkiye'ye kazandırmayı başarmıştı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Cumhurbaşkanlığı binasına müttefik devletler tarafından on iki adanın Türkiye'ye ikram edilebileceği haberi geldi. Hiç savaşmadan toprak kazanma şansı doğmuştu. Ancak Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Almanya'nın giderek güçlenen yapısını yakından takip ediyor ve bölgenin kısa süre içerisinde Almanlar tarafından işgal edileceğini düşünüyordu. Bu savaşta tarafsız kalmak genç Türkiye Cumhuriyeti için en doğrusu olacaktı. Nitekim bu öngörü gerçek oldu ve Almanya on iki adanın da bulunduğu büyük bir bölgeyi himayesi altına aldı. Şimdi Türkiye'yi yanına çekme sırası Almanya'daydı. Cumhurbaşkanlığı binasına yeni bir mektup ulaştı. Neredeyse aynı kelimelerle aynı hediye veriliyordu Türkiye'ye. Ancak bu kez savaşın karşı yüzünden geliyordu bu ikram. Tarafsız kalma konusunda kararlılığını sürdüren İsmet İnönü, Almanya'nın savaşı kaybedeceğini tahmin ediyor, zaten dışında kalmak istediği bir savaşta kaybedecek tarafın yanında olmayı kesinlikle istemiyordu. Kısa süre sonra bir öngörü daha gerçek oldu ve Almanya'nın savaşı kaybetmesiyle Avrupa sınırları yeni baştan çizildi. Savaşın dışında kalan Türkiye hiçbir toprak kaybı yaşamamış, bir vatandaşımızın bile ölümüne göz yummamıştı. Ülkenin sırf savaş dışında kalmak için çizdiği rota yüzünden bazı devletlerle arası bozulmuş, bu durum kıtlığa yol açmıştı. Bir Anadolu gezisi sırasında kalabalığın içinden sıyrılıp korumalar arasından geçen bir kadın İnönü'nün karşısına dikildi. Sinirden yüzü kızarıyor, çelimsiz vücudu titriyordu. "Bizi aç bıraktın" diye bağırdı ona doğru. "Evet," dedi İnönü yürümeye devam ederken. "Sizi aç bıraktım ama babasız bırakmadım."